Doğan abi bir şey söylemiyor. Mira'nın işi miymiş bu telefon dinleme.
Ben de bir şey anlamadım ama burnumdan soluyor.
Bence onların işi değil Kavak. İçeride başka bir oyun dönüyor.
O zaman durum fena. Daha önce Nizam'ın adamı çıktı bu evden. Yengeyi vurdu. Vallahi Doğan abi hiçbirimizi affetmez.
Artık ona bırakmam. Eğer bu evden bir tane daha hain çıksın, namusuma önce onu vururum. Sonra da kendi kafama sıkarım.
Abi şimdi gelip soracak. Böyle durup bekleyeceğimize bir şey yapalım.
Bu işi ben temizleyeceğim Kavak. Sen herkesi tek tek bana getir.
Tamam.
Dur. Bu işi bir daha kurcalamayacaksınız. Konu kapandı.
Mira mı yapmış abi?
Konu kapandı diyorum. Niye soruyorsun?
Ne yapacağımızı bilmek açısından abi.
Şöyle yapacaksınız. Bu telefon meselesi bir daha asla konuşulmayacak. Ne bahçedekiler, ne mutfaktakiler kendi aralarında bile konuşmayacaklar. Böyle bir şey olmadı. Hiç olmadı. Konu kapandı. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Okey.
Emredersin abi.
Kavak.
Buyur abi.
Esra'yı uçağa bırak.
Başla.
Sen de boş işlerle uğraşma. Kendi işinle uğraş. Rus'u elimizden kim aldı hala bilmiyoruz.